Tokat Meydan Çarşısı'ndan geçerken o tanıdık siyah lastik ayakkabılar gözüme ilişti. Sanki zaman durdu. Bir anda çocukluğumun kapısı aralandı. O naylon ayakkabılar vardı ya, hani o kara lastik ayakkabılar vardı ya, ilk kokladığım, ilk dokunduğum, yağmurda çamurda peşimden hiç ayrıl- ayrılmayan, köy yollarında koştuğum, taşlara takılıp düştüğüm ama her düşüşte yeniden kalkmayı öğrendiğim o günlerin hatırası. Bir çift ucuz lastik ayakkabı beni bir anda yıllar öncesine götürdü. Köyde yaşadığım o doğal hayat, toprak kokusu, dere kenarında çınlayan kahkahalarım, annemin uzaktan seslenişi, akşamüstü güneşin buğulu sıcaklığı, hepsi bir anda gözümün önünde film şeridi gibi geçti. Ah o köydeki çocukluğum. Ne kadar mütevazi, ne kadar gerçekti. Ne kadar temiz, ne kadar masum. Bugün şehir kalabalığında yürürken görmüş olduğum lastik ayakkabılar bana en değerli hazinemi hatırlattı. Kaybolmuş gibi sandığım ama içimde saklı duran o çocukluğu. Ve anladım ki insanın kalbinde bazı anılar hiç eskimiyor. Bir lastik ayakkabının kokusunda bile koca bir ömür saklı kalıyor.